Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Parka gidiyoruz. Ama yalnız bizim gitmemiz bir hafta falan sürebilir herhalde.
Evet.
Eyüp çok yavaş yürüyor çünkü.
Ama ben çok...
Çünkü sen ablasın. Eyüp, ne durumdasın annem, yoruldun mu? Eyüp çok yavaş yürüyor arkadaşlar.
Şunu atalım.
Annem Eyüp benim elimi bırakıyor. Ne yapacaksın Eyüp? Ne alacaksın? Ya düşersen yuvarlanırsın. Burası yokuş. Hadi gel. Ama yavaş yavaş gidelim annem. Annem düşersin. Bak şimdi. Bileğini burkarsın falan, Allah korusun. Gel buraya. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Şöyle ayağımı
Geçen bu parkta saklambaç oynamıştık. Hatırlıyor musun annem?
Evet, hatırlıyorum.
Yine oynayalım mı? Oynayalım mı? Neyse ya, yukarı parka gidip eğlenelim biraz. Olur mu?
Ben yukarı parka gidiyorum anne.
O zaman yukarı parkta görüşürüz arkadaşlar. Çıkabilir misin Meroş?
Çıkabilirim.
Annem çok tehlikeli ama dikkat et.
Ben daha büyüğüm, çıkabilirim. Allah,
Destek ister misin? Dur Eyüp, bir dakika ablana yardım edeyim. Ablası çık.
Anne düşüyor. Anne, anne şöyle.
Gel kucağıma gel, gel. Gel, korktun sen, gel. Bakayım kendin inebilecek misin? Bakayım bir. Aferin kızıma. Hadi annem gel, merdivenlerden çık.
Abla, 4 yaşındayım. Ben de
Hadi anneciğim. İndin annem, başarabildin. Yine çıkıyorsun bak.
Hadi.
Bak düşersin.
Ben çıkarım değil.
Ben Eyüp'ü salıncağa bindirmeye gidiyorum annem. Hadi gel sen de gel. Bak salıncağın biri doldu bile.
Anne.
Aferin annem.
Bak görürsün.
<laughs> Hadi Eyüp gel paşam. Aferin paşaya. Aferin. Ablana bak bak. Bak nasıl tırmanıyor bak. Ablası dikkat et, tamam mı?
Ben
Tehlikeli yerlere çıkma. Hadi kay bakalım, ben sana bakacağım buradan. Annem buradan tekrar inecek misin geri? Annem kaydıraktan insene.
Eyüp.
Hadi kaydırağa çık kızım.
Anne gel buraya.
Eyüp'e bakacağım ama.
Bak. Gel buraya.
Hayır, o da çok tehlikeli. O da çok tehlikeli.
Gel buraya.
Merdivenlerden çık Meroş.
Gel buraya. Gel buraya.
Meroş merdivenlerden çık. Hadi çık bakayım ben.
Sen
Ben seni karşılayacağım. Gel bakayım. Gel.
geliyor.
Gel bakalım. Hadi gel. Daha mı yükseğe gideceksin? Gel.
Anne ya. Şu çocuklar vursa kayar.
Hadi gel.
Ay düşeceğim gibi.
Tutuyorum ben seni burada bak.
Anne tutma tutma bir şey olmaz.
Tamam hadi gel. 1, 2, 3. Vay, aferin kızıma. Anne hadi sen oyna, ben gideyim kardeşine bakayım. Tek kaldı orada.
Ben yapamayayım.
Sen de mi yapabiliyorsun? Bak arkadaşın da çıkıyor, tırmanıyor.
Aa ben de öyle yapabilirim.
Yap bakalım.
Hayır yapamazsın. Yok yaparım. Yap bakayım. Yapamam.
Ama annem onlar abi, onlar senden büyük. Sen merdivenlerden çık. Olmaz mı?
Yo ben de büyüğüm. Evin ablası değil miyim ben? Sen ben 4 yaşındayım.
Evet. Hadi çık.
Bak.
Düşme annem, tamam mı? Dikkat et. Elini şimdi at böyle yukarıya.
Evet böyle yaptım ben de zaten.
Evet.
Böyle yap tamam.
Aferin kızıma.
Şimdi.
Şimdi demirlerin üzerine basarak ilerle anne.
Hadi bak hadi.
Bas anne. Geç anneciğim.
Böyle tamam.
Aferin ya. Başardın.
İşte bu.
Hangisinden geliyorsun? Söyle.
Ben ayağına ayağına geliyorum.
Meroş hadi gel, yeşilden gel. Gel. Dikkat et. Aferin kızıma. Aferin ya. Hadi ben Eyüp'e bakmaya gidiyorum.
Anne dur. Dur nasıl?
Anneciğim onu yukarıdan kayarlarsa üzerine düşerler. Merdivenlerden çık öyle kay, tamam mı?
Ben bundan korkuyorum ama.
Arkadaşınla birlikte kayarsan korkar mısın? Bak o arkadaşınla birlikte kay.
Kayalım.
Hadi gidin beraber kayın bakalım.
Ben bir haftaya kestim.
Yeterli annem bu kadar oynaman.
Anne ben spor yapmak istiyorum.
Annem bak kimse kalmadı parkta. Hadi gidelim.
Hayır.
Hadi koş bakalım. Koş babangili bulalım. Koş koş. Babanla nenen nerede?
Anne bak.
Eyüp'le ben gidiyoruz. O zaman sen kal. Görüşürüz annem. Hadi gel. Ona boyun yetişmiyor annem. Hadi gel. Biz gidiyoruz. Hoşça kal. Paşam hadi sen de yürü biraz. Yürüyüş yapmış olursun anneciğim. Gel. Bak ablan nasıl bizi beklemeden koşuyor bak. Annem yoldan gidelim.
Gelme, dondurma alacağım.
Tamam babanla büyük nenen bekliyor. Aşağı doğru inelim.
Anne dondurma alacağım.
Buradan aşağı doğru iniyoruz. Bak aşağıdalar annem. Hadi. Gel paşam sen gel. Bak. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.